Sarı saçlarını deli gönlümü bağlamışım, çözülmüyor mihriban, mihriban.
İyi gön.
Ayrılıktan zor belleme ölüm. Allah cezanı, çok hızlı söyledim, dur bekleyeyim biraz. Ölümü görmeyince sezilmiyor mihriban, mihriban, mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü. Görmeyince sezilmiyor mihriban, mihriban, mihriban.
Niye durdunuz?
Oğlum adam durdu.
Aa! <laughs> Ya niye durdunuz ya?
İkinci olarak ben şimdi kaçak yolcuyum, insan kaçakçısıyım. Bunlar bana para ekmeğimizin peşindeyiz. Yani alacakları hasarlar benden şey değil yani, ben sorumlu değilim. Lan arabayı stop etti.
<laughs> Ya yeter ya.
Bakayım burada ortadan geçebileceğim mi?
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Kuş sesi size geldi mi?
Sen benim ortadan geçişimi çektin mi?
Pek görünmedi galiba.
Şimdiki
Bir anda önüme kıracak. Ben bunu biliyorum.
Yo. Bak bak. Lan bariyer. Allah belanı vermesin.
<laughs> Ya teşekkür ederim ya. Kuş sesi size geldi mi? Sizi anlayamadım.
Yoldayız diyorum. Bunları düşünmenin sırası mı?
Evet. Seni bekledim o kadar.
Bunu beni beklemenle ne alakası?
Oh, <laughs> ne oluyor?
Oo. Oo.
Oo.
Göklerde kartal gibiydim, kanatlarımdan vuruldum.
Kuş sesi size geldi mi? Ses efekti açmış dingil ya. Bunun dansını bilmiyorum ki. <laughs> Oğlum vallahi rezillik şu yayındayın.
Evet.
Çok teşekkür ederim kardeşim.
Rica ederim abi. Afiyet olsun.
Sağ ol, gel beraber olsun.
Yok abi, eyvallah. Kuş sesi size geldi mi? <laughs> Yabadange. Bak bak, terbiyesiz Mesut PD2'ye girdi.
Oh! Oh! Oh!
Oha! <laughs> Bir de köprüden aşağı düşseydin ne komik olurdu.
Ulan bir kere düşmüştüm köprüden aşağı.
Oh, iyi oldu.
İnş düşersin yani.
Kuş sesi. Pisti. Buraya müzik koyarız.
Gerçekten go kart'a başlayacağım.
Ben oynayarak yürü, müzik koyalım. Gidiyorlar lan.
Ulan arkadaş olacaktık. Nereye gidiyorsun?
Burada burada. La hayvan herif.
<laughs>
<laughs> Ahlaksız.
Ya oğlum martı yakıyordum.
Ya oğlum.
Oha, bir yerin kapısı açılıyor lan.
Ya <laughs> Mert'in totosu.
Martı yakacaksın, götümü değil.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, çal bakayım keke.
Reis dur bir dakika.
Akdeniz.
Bir dakika dur dur çalma lan bir.
Ne var lan?
Şimdi bak seni uyarıyorum. Kulakların gidebilir.
O belli duruyor amına koyayım zaten, kulakların çıkacağı belli.
Akdeniz. Akşamları bir başka
<laughs> Çok iyisin değil mi?
oluyor. Akdeniz akşamları bir başka
Oğlum bu arkadaşı değerlendirin bak. Vallahi konsere falan çıkarır.
oluyor.
Ya çok teklif geliyor da reddediyoruz. Para yeterli değil. Bir yayıncım.
Şimdiki çıkışı kullanın. Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Ya öyle işte. Sağ mı?
Hı hı. Sola gidiş yok zaten.
Sağa dönün.
Ya sığır.
Yok.
Yuh.
<laughs>
Mert'i Allah'ına kavuşturdu.
Klip alın, klip alın.
Güzel bir.
Bak bak F1 sürüyormuş gibi sen geç.
Allah!
Beyler buradan sağ.
Ben
Önder nasıl uçtu? Martı yakacaksın, götümü değil. Ne demiyorum. Bunlar iyi günleri.
İlk sen girmedin.
Bunlar iyi günleri.
İlk de ben çıktım.
Bunlar iyi günleri.
Ne var Allah Allah. Sen kötü bir şey yapmışız gibi. Bir dakika, haksız
Ya dur, başlayacağım şimdi, ağzını ettin tırın.
Oğlum ben ne yap? Oynayan adam böyle şeyler yaşaması normal değil mi?
Ya tamam no. Akşam müzik koyalım.
Kardeşim önemli olan işte. He.
Düşürdüm ya.
Keşke düşseydin.
Yavaş.
Hayda.
İkiniz de ban
Oğlum şeyin açılması lazım. Şeyin açılması lazım.
Oğlum. Oğlum içimde kaldı. Oğlum nereye çıktım ben?
Oha. <laughs> Nereye çıktı öyle? Bir dakika ya.
Neyse şarkıya uyumlu kaldım ben.
Oha, sen bir dorseyi bıraksana.
Yok bırakmam. Dorse bizde şerefsiz.
Hayda.
Dorse götüme mi girdi, ben mi yanlış
Sen uçtun şu an.
Oğlum senin sinirlerin mi alındı lan?
Çekeceğim mi?
Bu sesle devam edeyim mi yayına?
Evet. Zarp.
Merhabalar. Ben Zarp.
Zarp öyle yola atlanır.
Bir dakika.
Adamı Atatürk'e kavuş.
Mert şuna bak, şuna bak. Mert elime bak. İyi ki doğdun.
<laughs>
Attım lan yere. Neyse
Allah. Oha.
ETS'yi fethederim.
Kulağıma bir sinek vızıltısı geldi.
Kesin eko yapıyordur.
Ah ah ah. Uzak dur lan benden. Adam beni kovalıyor. İmdat. Oha. Adam havada kafa attı bana.
Çalgıcı karısı Binnaz, esnaf karısı Binnaz, Hacı karısı Binnaz, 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 çalgıcı karısı Binnaz.
Ya böyle tek şeritli yol mu yapılır ya?
Aytu baba sinirli.
Ya yapacağınız yola Berkay'ı sokayım.
Oo, burayı klip alsana Erwin.
Zengin bir kız bulacağım. Ona patates kızarttıracağım. Ben de holdingleri birleştireceğim.
Beyler, yönetmen düzgün oynayın diyor.
Hocam kimsenin izlediği yok zaten ya. Şş, alo. Baksana ses olsun diye açıyorum izle. Hocam bu gene iyi, en azından başında oturuyor televizyonun. Bunun anası geçen sezonun hepsini mutfaktan dinleyerek bitirdi ya. Aynen hocam, hatırlasana geçen hafta benden arabayı istedi, ben de alırsın arabayı yaptım. Ceza gelmedi RTÜK'ten ya. Onlar bile izlemiyor.
Bak bir tek sana güvendim anlattım. Kimseye söyleme lütfen, tamam mı kardeşim? Bak aramızda.
Yok be oğlum tamam ne
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım.
Aytuğ iyi kıvırtıyor ha.
<laughs> Mert'ten öğrenmiş.
<laughs> Ne alaka ya?
Evet, çok eğlenceli.
Sizi seveni üzün, düzene uyun. Bana kalsa düzene küfrederdim.
Kardeşim ben de olan işte. He.
İtirazım var bu zalim kadere. İtirazım var bu sonsuz kedere. Feleğin cilvesine, hayatın sillesine, dertlerin cümlesine. İtirazım var.
Nice Greek song.
Nice Greek song.
Kalan sevgiye, şu emanet gülmeye.
Yaşamadan ölmeye itirazım.
Nice Greek
Nice Greek song, my brother.
Ben hep ezilmeye mecbur muyum? İtirazım var bu yalan dolana. Benim şu dertlere ne borcum var ki? Tuttu yakamı bırakmıyor. Benim mutlulukla.
Lan onu niye çekiyorsun? Topu çek. Daha iyi.
Yani Berkay'ı mı?
<laughs> Güzeldi bu. Güzel almıştır sesi. Güzel oluyor mu Mert sesi?
Alır.
A, B, C, D, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, Z. Her yanın sallanarak, dudağın ballanarak, üstüme bir çöz ama gerisini bağlanarak, her yanın sallanarak, dudağın.
Patates. Ahmet, sana yol vermem. Ahmet, sana yol vermem, hakkımı helal etmem geçersen. Kendine gel. Terbiyesiz. Hakka girme. Kaç kişi insanız burada, terbiyesiz herif. Yo, beni Osman buraya atıyor valla. Ne diyorsun lan? <laughs> Kamera açık oğlum. <laughs> Öyle bir dondun ki buraya klip almam lazım, bir dakika. Çok iyi ya.
İtiraf ediyorum sana itiraf.
Hani zordu?
Başladı yaralı aşklara tadilat.
Zar.
Giriş yap o zaman. Maalesef ay masumum, dışarıdan daha masumum.
La sus la.
<laughs> Maalesef bunun için sana mecburum.
Sesin kesilmiş. Kardeş öyle demiş.
Acı çeker gibi kölesi olmuşum kavga edenlere, bana küsenlere.
Affet diyen kim, ezgeç diyen. Ben niye yok oldum lan?
Ya Mert aboneleri
Aşık olamazsın, birisi çıkar onu anlaya.
Sen çekil lan. Al. Ya ananı avradını ya. <laughs> Ya o... Bu ne oğlum, manzara gibi. Tamam. Gel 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 gel. Lan da öleceğim.
Allah.
<laughs> Ya düştüm ya.
Gel. Lan ben de düştüm.
Ya ne salak insanlarsınız.
Kim ayakta?
Ben.
Ben de ayakta.
Berkay kurtarsana beni.
Oğlum evin şekli değişti.
Ya.
Lan lan lan. Oğlum beni kim kaldıracak? Havadayım ben.
Al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyan.
Tabii olmuyor. Müthiş dans yeteneklerim olduğu doğrudur.
Berkay daha şarkı devam ediyor.
Ediyor mu? Ben bitmiştim.
Arkandaki öldü mü lan?
Tamam artık CTRL'ye basmaya gerek yok. Varmış. <laughs> Allah'ım salli ala.
Bu ne lan
Gerçekten Atatürk'üme kavuşuyordum.
Abi gel. Çifte baskı artık hiçbir şey olmaz ya.
<laughs> Orayı klip alın ya.
Kim bilir kimler
var.
Şimdi
Ben beni unuttum çoktan belki de.
Ben hala yaşarım eski günler. Her şeye.
Oğlum burada çok klip alınacak yer var.
Sohbet edelim sadece.
Ben vallahi rotamı bitirmeden kapatmam. Oha.
Kapatayım.
Oha ya.
Oğlum vallahi rezillik şu yayında yayın. Aa merhabalar.
Aa, yayında mıydık? Aa, samimi görünen <laughs> YouTube kitlesi.
Hoş geldiniz, hoş merhabalar.
Merhabalar. Hangi kanal bu?
Ne bileyim. <laughs> Ben de bilmiyorum. E hadi görüşürüz. Ha. Nereye gidiyoruz oğlum? Yol yok orada. Nereye gidiyorsun sen?
Lan şey kamerayı
Geldi bizimki.
Hello, I'm so excited. Okay.
<laughs> İşte ne güzel eğleniyoruz. Hoppa.
Alkışla alkışla.
Bravo my friend.
Alkışla Mert, alkışla. Evet Berkay, söylesene.
Simsiyah bir gecenin koynundayım yapayalnız.
Sen söyle oğlum.
Bir yerlerde güneşler. Görüyorum. Görüyorum. Biliyorum. Biliyorum.
Uzaklarda bir yerlerde.
Bir şeyler görüyorum. Görüyorum. Duyuyorum. Biliyorum. Bir gün gelecek, dönecek. Haydi bakalım ritim şov gelsin, ritim şov.
Hoppa.
Son, iki,
Bilmiyorum, hiç eğlenceli olmamış da olabilir.
Hadi elleri göreyim.
Al ben gösteriyorum.
Filmi de yaptık. O filmde o kadar beğenilmedi. O kadar beğenilmemesinin sebebi insanların eski ve hızlı Profesörde ne bıyığı
Çok özür dilerim, biraz güldüm. Kuru fasulyeci dayı bıyığı var demiş.
Hocam böyle olacaksa ama bak işleyemeyiz biz bu programı. Ben tam Michigan'dan geldim, Nevada'dan geldim ya.
Çok özür diliyorum, ben de biraz güldüm ama yani arkadaş da yani biraz kendisine gelirse çok memnun oluruz.
Ayıp yani. Ayıp yapmayın ya. Burada üzülüyorum bak, kızmıyorum, üzülüyorum. Hani o yüzden hani biraz daha böyle başka sorular yöneltirsek özellikle Pinkman Bey'den daha çok biraz daha muhalefet gibi bize. Sıkıntı yok ama bazen üzülüyorum yani.
Şeyler gibi kırık kalpler. Ben bile ezberledim ya.
Birle ikiyi karıştırdım.
Ne malsın, ne mal çocuksun.
Aytuğ nasıl?
Oğlum ban yeriz, ban yeriz.
Bir de sadece kafasını sallıyor ya bir de sadece böyle.
Utan utan. Dur dur. Götünü bununla yakacağım, dur.
Oha beyler gemi bu ne ya? Yok ya. Tekne yarışı yapacak.
Dur ya, ben gofret diyecektim.
Kötü efsane. Ancak
Kuş sesi size geldi mi?
Yani.
Oo. Gel buraya, gel gel. Tut öyle Berkay'ı, tut öyle Berkay'ı.
Oğlum bana bir şey yapmayın.
Deprem deprem.
YKS'yi kaçırdım.
Oo, ne ekiyorsunuz?
Yaban avucu devam.
Vay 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 vay, kolay gele.
Kolaysa başına gelsin.
Şşş, çişini alırım ha, adam gibi konuş benimle. Artist. Vallahi acımam ha.
Pardon İbrahim. Yapacağın işe tükürürüm ama.
Yuh be.
Sağa dönün ve sonra sola dönün.
Vallahi özlemişim ha. Peki düzgün gezeceğiz mi yoksa kazalı mazalı mı?
Sola dönün.
Ya kardeşim benim kaza yaptığımı nerede gördün?
Ya kardeşim benim kaza yaptığımı nerede gördün?
Aa, burayı sakın klip alıp böyle editlere koymayın.
Ben de pişmanım.
Sen açtın oğlum bu albümü.
Lan ben ne bileyim ilk 25 şarkı hep Çağrı şarkılar.
Dur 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 kayıyor tır.
İtiraf ediyorum sana itiraf.
Hani zordu?
Başladı yaralı aşklara tadilat.
Zar.
Giriş yap o zaman. Maalesef ay masumum, dışarıdan daha masumum.
Lan sus lan.
<laughs> Maalesef bunun için sana mecburum.
0 kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çaka atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım. Ver anam ben anasını satarım. Aman her yeri toz dumana katarım. Yollar tıklım olsa ne yazar? Söyle yavrum beni vay anam. Ben belamıyım be vay anam. Gözlerim toz pembe. Direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol. Ey anam, tekerim fır dönüyor ey anam. Bak kızlar bakıyor, çekilin yoldan bir bela geliyor.
Bas gaza, bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan.
Hayvan. Oha. Bir de kaydı verdi. Adam da çarptı.
Oğlum 2 dakika önüne kırayım dedim.
Oğlum <laughs> oğlum zincirleme kaza oldu.
Lan o nasıl bir zevk? Aa ben çıktım direkt garaj
Oha. <laughs> Pırla oha. Yuh. <laughs> Ya ama ayıp denen bir şey var ya. Ne oluyor oğlum?
Oğlum Mert'i diğer şeride fırlattı.
Belki.
Lan oğlum ya abi al, al bir klip daha çıktı. Yemin ediyorum bir. Kantara niye gibi lan oğlum, koltuk yine çöktü ya.
Hadi görüşürüz.
Hadi öptüm. Gitti lan. Oğlum bu kadar kısa süre.
Beni de öper misin?
Ay kıskandı. Allah! Oğlum! <laughs> Oğlum O demiri oraya kim?
Ne oldu ki?
<laughs> O demiri oraya kim koydu?
Bak soldaki çocuk ne kadar efendi. Pezevenk götünde kurt mu var?
Soldaki niye hareketsiz lan pezevenk? Sağdaki bak ne kadar uslu şey. Hiperaktif.
Bana bulaş.
Oğlum bak pompalı var vallahi beynini yararım ha.
Ne diyorsun lan?
Falan böyle. Bas lan.
Yanlış gittim. Senin yüzünden ben de yanlış.
Ben sana nasıl içinden geçebiliyorum ya?
Moruk sal beni Berat.
Ya bu yolda nasıl düşebiliyorsun?
Bak var belli.
Yok ben ışınlandım ya. Emre, Emre gel geri geri sürelim Emre.